Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Şimdi bu ne? Yıldız biletler. Ha. Tümün topla. Tümünü aç diyelim. Şimdi gidelim buradan. Çık çık. Bu ne? Şimdi buraya canlı etkinlikler. Turnuvaya girelim bence. Evet. Arjantin'im. Bir maç oynamıştım. Arjantin'dim. O yüzden FIFA Mobile çok güzel ben diyorum. Evet, Martinez başlattı. Evet, Messi çalımlarını atıyor. Messi. Messi. Pasını verdi Martinez. Martinez gidiyor. Martinez plası şutunu ve kaleci. Evet, Messi. Pasını verdi. Martinez şut ve dışarıdan. Çok güzel vurdu. Helal olsun. Evet, Di Maria. Di Maria gidiyor. Di Maria top almaya gidiyor. Evet. Martinez'e. Martinez. Martinez pası verdi. Ve Messi ve gol! Messi. Sesim kısık biraz. Evet. Her gün olduğu gibi. Evet. Böyle bir pas. Martinez. Ve gol! Martinez. Ben neredeyim ya? Beni buraya kim aldı? Görmüyorsunuz. Evet. Çünkü karanlıktayım. Za. Evet, Martinez. Martinez ve gol! Martinez 3-0 yapıyor. Martinez hat-trick yaparsa var ya. Lewandowski. Paul. Evet, Paredes. Ben PES'e alışmışım.
Fol mu kullanacaksın? Kullanın. Evet, gidiyor. Di Maria. Di Maria gidiyor. Di Maria. Di Maria kimsesiz gidiyor. Di Maria. Di Maria. Plasa vurdu ve korner. Evet, Messi. Messi pasını verdi Messi. Martinez. Zıplayamadı. O kadar da değil, Ronaldo musunuz? Evet, Acuna. Martinez'e. Martinez ve gol. Gol. Hat-trick. Hat-trick Martinez'den. Hat-trick. İşte böyle devam Martinez. Sonunda yapacaksın be. İki hat-trick yaparsa var ya çıldıracağım. Lewandowski bizim defanstan geçemezsin. Leto. Paredes. Pasını verdi. De Paul. Evet. De Paul kendi başına gidiyor. De Paul. Şut ve dışarıya. Şut. Di Maria. Şut ve gol. Di Maria. İşte bu. İşte bu. Ve devre arası. Polonya'yı 5-0 yeniyoruz. Çok iyi. Messi'den gol istiyorum ben. Messi gol at. Atma. Messi. Bu Demhat'ın. Ve gol. Gol gol gol. Ben bunu Demhat için yaptım ha. Bizim Demhat Messi'cisi. Messi de hat-trick yapar mı? Di Maria. Di Maria pasını verdi evet. Messi. Di Maria yine pas. Yine pas. O da Messi ile gol olursa Demhat'ımız için Martinez ve gol. Gol gol gol. Martinez. Lautaro Martinez. Aha, Martinez gitti. Kim otomatik değişiklik yapıyor? Valla bu kaldırırsın.
Belki ben eski takımlar çıkardı. Şu. Romero. Ya ben sana dedim mi vur? Demedim. Ya elim çekti. Yok. Evet, Lo Celso. Pasını verdi. Messi. Messi Ankara Messi Messi. Gol değil. Messi bir gol daha atarsa hat-trick. Hat-trick. Hadi be. Martinez gibi hat-trick yap. Evet, böyle. Böyle oynayın işte. Evet. Korea. Korea. Evet. Böyle pas yok. Evet. Messi gidiyor. Messi. Olmadı. Messi. Messi şut ve gol. Bu da Damhot için ve hat-trick. Polonya'yı 8-0 yendik. Daha var. Siz daha çok gol göreceksiniz Polonya. 8-0 az az size. De Paul, De Paul. Pasını verdi Messi. Messi ve gol. Adamsın be. Evet. Böyle çok güzel oynarsak 10-0 yaparız. Ve maç bitiyor. Arjantin Polonya maçı 9-0. Sonra Arjantin Polonya maçına bakacağım. Messi, gol, Martinez, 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 Di Maria, Messi, Martinez, Messi, Messi. İşte bu be. Faul 0 bakın. Arjantin faul yapabilir. Yapmış olabilir. Neyse devam edelim. Bu ne? Meksiko. Meksiko. Beni gördünüz mü?
Dur feneri açayım. Nerede? El feneri. Bakın beni daha rahat görebilirsiniz. Kapatayım. Şarj bitmesin diye. Messi pasını verdi. Martinez. Evet. Devam. Evet. Lacazette. Çok güzel. Çok güzel. Martinez. Martinez gidiyor. Messi boş. Messi verdi ve Messi kaybediyor. Ben hadi Messi ile hat-trick yapacağım. Yeter dedi ve gol. Nasıl soktu gole. Ve ceza sahasındaki ve gol. Meksiko 1-0 yeniliyor. Arjantin önde. Di Maria verdi. Martinez, Martinez, Martinez. Messi, Messi, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi ve uçuyor. Şuraya verelim. Romero ve gol! Romero! Sen büyüksün. Sen büyüksün Messi, böyle asistler yapmaya devam et. Alvarez Meksiko'da mıydı lan? En son hatırladığım Arjantin'deydi. Ve gol! Konuşurken Martinez gol atıyor. Ben bunları mı yaptım? Evet, konsantre. Böyle Messi. Yine Messi'ye ver. Yine Messi'ye ver. Yine Messi'ye ver. Messi böyle o kaleciden çıktı. Evet. Şimdi buna verelim. Alhameli. Akuna. Akuna ve Martinez. Martinez! Hat-trick. Bu nasıl hat-trick? Martinez bir canavar. Evet, canavar. Şimdi gidiyor De Paul, De Paul. Pasını verdi Messi'ye. Messi gidiyor, Messi gidiyor, Messi. Ve De Paul, De Paul. Pasını verdi yine Messi. Martinez, Messi verdi, Messi. Messi ve gol! Gol! İki golü oldu. Şimdi bir bakalım. Hat-trick yapabilecek miyiz? Tam için. İnşallah yaparız yani.
Di Maria alsın. Messi'ye versin. Messi dışarı. Romero da gol attı. Messi 2 gol attı. Martinez hat-trick yaptı. Böyle Martinez gidiyor Messi'ye. Messi, Ankara Messi. Ankara Messi ve gol! Ankara Messi. Arkadaşlar, benim ne yaptığımı görün. Ankara Messi. Bakın elime. Messi'nin hareketi. Dur, bunu kapatalım. Şimdi bakın bakın bakın. Di Maria için. Messi hat-trick yaptı değil mi? Evet. Messi hat-trick yaptı. Demhat için. Yok. Martinez alsana. Ne yapıyorsun? Böyle pas De Paul'dan Messi. Messi gidiyor. Ankara Messi. Ankara Messi ve gol! 4 golü oldu be. Bu adam güzel oynuyor. Dur, Martinez hat-trick yapmamıştı değil mi? Evet, 2 golü vardı galiba. Hatırlamıyorum işte. Çünkü Romero bu maçta mı? Diğer maçta mı? Hangi maçta gol attı bilmiyorum. Martinez o sırada ve helal olsun. Arjantin Martinez. Emiliano Martinez. Kalecimiz kim? Emiliano Martinez. Evet. Şimdi Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Martinez aldı. Yine Martinez. Yine Martinez. Böyle çalım yok. Evet, Messi. Messi. <coughs> Yok Messi. Dur, bu Martinez'i götürmeyin ya. Evet, De Paul, De Paul, De Paul gidiyor. De Paul, De Paul gidiyor. De Paul Messi'ye. Ankara Messi çalımladı. Çalımladı ve şut ve kaleci dışarıya. Ya burada da Messi atmıyor. O sıkıntı. Şeyi atmıyor. Atıyor yani. Ama çok güzel vurdu. O kimdi? Gole yakındı. Nine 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 nine.
Martinez Messi, Messi, Messi. Kral Messi. Messi plasa ve gol. Of. 9-0 Meksiko'yu da yeniyorum. Hadi Messi 10-0 10-0. Messi 2 hat-trick yaptı bu arada. 2 hat-trick. Fena değil. Buradan böyle. De Paul alsana ya. Evet. Gaz. Bu dur dur. Şunu verelim bir. Di Maria'mış. Ben sandım Martin'i. De Paul. Pasını verdim. Di Maria. Di Maria Messi. Messi. Böyle gol yok. Vallahi 10-0 Meksika. Polonya da güzel oynamadı. Meksika'da. Sinirim. MVP. Bak Messi gol. Tam Martinez. Messi gol, Messi gol, Messi gol. Tamam Martin. Messi gol, Messi gol. Hat-trick yaptı. Adam. Tövbe. Böyle böyle değil. 16 Arjantin Avustralya'ya gidelim. Fransa maçı mı? Kim? Kim? Dur görelim son 16. Bu maçın 5 bir gol atarsam bu videoyu bitiririm arkadaşlar. O yüzden ama Messi ile gol atmazsam evet şimdi atarsa evet Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara mı? Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Messi gol atmasaydı maalesef. Bay bay.